Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak püskürtücü yağdanlıkla başlayalım. Ürünün fiyatı yirmi T L. Hamur şekillendiricinin fiyatı kırk dört doksan. Şık bir görünüşe sahip ayaklı servis tabağının fiyatı on iki doksan. altı parçadan oluşan kulplu çay setinin fiyatı yirmi dört elli. Baton kek fanusunun fiyatı on beş T L. Altılı set halindeki Magnolia kaselerin fiyatları on dört doksan. Paşabahçe marka dört parçadan oluşan hazırlık setinin fiyatı yirmi dört elli. Nehir markasına ait on iki parçadan oluşan çay kaşığı setinin fiyatı on dokuz doksan. dokuz bıçaklı mantı kesme merdanesinin fiyatı on dokuz doksan. dört katlı çelik sefer tasının fiyatı yirmi altı doksan. Hamburger kalıbı köfte presinin fiyatı altı T L. üç parçadan oluşan granit kek setinin fiyatı elli dokuz doksan. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Katı meyve sıkacağının fiyatı yüz elli dokuz T L. otuz beş litre iç hacmine sahip Arzu midi fırının fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. iki yüz çarpı iki yüz yirmi santim ebatındaki baskılı çift kişilik pike takımının fiyatı altmış dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip bağcıklı balkon perdesinin fiyatı elli dört doksan. yüz santim ebatındaki dört ayaklı yer sofrasının fiyatı altmış dokuz doksan. Ütü masasının fiyatı kırk dokuz doksan. dokuz parçadan oluşan vakum kapaklı saklama kaplarının fiyatları otuz dört doksan. Ankastre modüllü fırın ocak dolabının fiyatı altmış dokuz doksan. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan ayaklı elbise askılığının fiyatı otuz dört doksan. İki parçadan oluşan baskılı banyo halıların fiyatları on dört doksan. Boyun destekli yastıkların fiyatları yirmi dokuz doksan. on iki farklı bölmesi olan şeffaf kapaklı düzenleyici kutunun fiyatı on bir doksan. Polo Smart markasına ait Bluetooth kulaklığın fiyatı elli dokuz doksan. Duvar askısı boy aynasının fiyatı yüz otuz dokuz T L. Silikon şeffaf hamur yoğurma torbasının fiyatı beş doksan. Farklı renk seçenekleriyle sırtlıklı sandalye minderlerin fiyatları on iki doksan. Arnica marka çelik çay makinesinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Katalog içerisinde yer alan tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Starcom markasına ait mini el fanının fiyatı on dokuz doksan.
Çift kişilik pamuklu lastikli çarşaf takımının fiyatı otuz dört doksan. Boncuklu çift mekanizmalı zebra store perdenin fiyatı yetmiş dokuz doksan. Takı dikiş kutusunun fiyatı on bir doksan. Püsküllü ve nakışlı kırlent kılıflarının her birinin adet fiyatı on iki doksan. Farklı model seçenekleri desenli Viko uzun eteklerin fiyatları yirmi dokuz doksan. Kapüşonlu çocuk bornozlarının fiyatları otuz dokuz doksan. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan ahşap hazneli kesim panosunun fiyatı on bir doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Paşabahçe marka altılı set halindeki meşrubat bardaklarının fiyatları on dokuz doksan. Çok şık bir görünüşe sahip ahşap yedi farklı bölmeye sahip kalp çerezlik setinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Küçük boydaki oval servis tabağının fiyatı yedi doksan. Çiçek desenli şekerliğin fiyatı on bir doksan. Ahşap standlı dörtlü sosluğun fiyatı yirmi dört doksan. Et bıçağının fiyatı on dokuz doksan. Pratik hamur dağıtıcının fiyatı on iki doksan. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. bir litre iç hacmine sahip desenli porselen çaydanlık takımının fiyatı yirmi üç doksan. İki kattan oluşan büyük boydaki metal patates ve soğan kovasının fiyatı otuz dokuz doksan. Dörtlü pembe puantiyeli çekmece içi setin fiyatı yirmi dört doksan. üç fonksiyonlu musluk başlığının fiyatı dokuz doksan. İstiridye şekilli çikolata kalıbının fiyatı on dokuz doksan. Pedallı özellikteki plastik kaplama çöp kovasının fiyatı otuz dokuz doksan. yirmi litre iç hacmine sahip alüminyum tencerenin fiyatı kırk dokuz doksan. iki yıl firma garantisine sahip Digisto marka su sebilinin fiyatı beş yüz doksan dokuz T L. Hasır sepetin fiyatı on dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. on dört santim çapındaki granit yumurta sahanının fiyatı otuz dokuz doksan. İkili set halindeki ahşap mumlukların fiyatları on dört doksan. Üçlü set halindeki bambu kapaklı saklama kabı setinin fiyatı on dokuz doksan. iki yıl firma garantisine sahip Fakir marka saç düzleştirici makinenin fiyatı altmış dokuz doksan. üç adet saklama kabının fiyatı yirmi bir doksan. Çok şık bir görünüşe sahip metal ayaklara sahip saksılığın fiyatı yirmi dört doksan. Hamur açma masasının fiyatı on dokuz doksan. iki yıl firma garantisine sahip Arzu marka waffle makinesinin fiyatı yüz seksen dokuz T L. Makarna ve erişte kesme makinesinin fiyatı yüz on dokuz doksan.
Fakir marka Türk kahve makinesinin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan. Beyaz renkteki cam ankastre setin fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz T L. Cam kapaklı çikolata kutusunun fiyatı on bir doksan. Titiz temizlik seti mopun fiyatı altmış dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle otuz yedi ile otuz dokuz numaralar arasında günlük kadın ayakkabıların fiyatları on dokuz doksan. Kumtel marka vantilatörün fiyatı yüz otuz T L, ürün iki yıl firma garantisine sahip. Altılı set halindeki dantelli ve güpürlü el havlularının fiyatları on dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle onlu set halindeki havluların fiyatları otuz dokuz doksan. Farklı desen seçenekleriyle çok amaçlı organizerlerin adet fiyatları on dokuz doksan. Arzu marka epilasyon cihazının fiyatı yüz on dokuz doksan. Çok amaçlı saklama kabının fiyatı on dokuz doksan. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Bambu on üç parçadan oluşan kahve setinin fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Kulak pamuğu organizerinin fiyatı altı doksan beş. İki farklı bölmeye sahip yuvarlak şeklindeki çerezliğin fiyatı on altı doksan beş. Üçlü sunumluğun fiyatı yirmi sekiz doksan beş. Altı parçadan oluşan farklı renk seçenekleriyle bıçak setinin fiyatı seksen dokuz doksan beş. Çekmece işi kaşıklığın fiyatı on dört doksan beş. Yuvarlak şeklindeki siyah renk ekmek sepetinin fiyatı on dört doksan beş. Cam filtre kahvenin fiyatı yirmi dört doksan beş. Haşlama sepetinin fiyatı on dört doksan beş. Üçlü set halindeki vakumlu mavi renkteki saklama kabının fiyatı on iki doksan beş. Ütü masasının fiyatı altmış dört doksan beş. Dikdörtgen şeklindeki mini boydaki fırın kabının fiyatı on dokuz doksan beş. Paslanmaz cezvenin fiyatı on dört doksan beş. yirmi dört santim boyutundaki titanyum tavanın fiyatı otuz dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle diş macunu ve fırça kutusunun fiyatı sekiz doksan beş. Altılı çikolata kalıbının fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.